Güvercin Ankara kanalından yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoyu bakın gökyüzünden açıyorum. Nerede lan bu kuşlar? Sinekte bir tane alamız var. Alayı arkadaşlar o kadar kötüledik, kuş sinekte uçuyor ya. Bakın şurada iki tane kuşum var. Bu arada başlık beyazımı çaldılar. Baba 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 kargalar nasıl kovalıyor kuşları. Ha alaya bakın şimdi, alayı göstereceğim size. Nerede lan? Aha şurada. Gördünüz mü bak. Alata orada uçuyor. Kardeşi alçakta uçuyor. Sökülmedi daha. Ala söküldü. Sık taklaya girdi. Sinekler de uçuyor. Ama abi böyle bir kuş yok ya. Bana işkence ya. Kuş sabahtan akşama kadar arkadaşlar sinek de. Yani sabahtan akşama kadar dedim atıyorum, sinek de debelenip duruyor. Bakalım ne zaman sökülüp gelecek. Şunlara güzelliğine bakar mısınız? Şunların güzelliğine bir bakın dostlar. Bebeklerimiz muhteşem bir şekilde büyüyor. Burada annemiz, babamız. Şimdi beyazı da göstereceğim size, olayları anlatacağım. He lan başta şimdi diyor ki başlıkla konunun alakası yok diye şimdi biri gelir anlatır. Arkadaşlar şimdi iki tane beyazımı gönderdim. Benim bir tane uçurduğum beyaz vardı. Bakın burada iki tane beyaz yavru vardı. Bakın onları e, Sakarya yolcusu oldu onlar. Sakarya'da uçacaklar artık. Şimdi benim beyazı ben şurada yumurta olacaktı. Kırdınız mı? Ha, iyi. Benim beyazı dostlar e, dün değil ondan önceki gün, yani bugün günlerden ne? Salı mı? Ee, pazar günü uçurdum. Pazar günü uçurdum abi. Kuş gelmedi. İndiremedim kuşu. Teke düşmüş. Benim de haberim olmadı. Benim kuşlar böyle bir anda teke düşüveriyor. Bakın şunlar da alçalttı iyicene. Ondan sonra bir, bir baktım indiremiyorum kuşu. Kuş kayboldu. Gelmedi. Sonra dedim mi? Gelir. Ardından abi ertesi gün oldu. Ertesi gün kuştan eser yok. Kuşu yediler. Kuş kayıp. Dedim ki kuş gitti abi. Çünkü yani biliyorsunuz kaybolan kuş kaybolmasa hani buraya gelen kuş şey olur. Yenmez öyle. Direkt şey yapar mesela, kuş geldiği zaman buraya bir sefer yapar, bir şeyler yapar. Kuş da güzel ha. Taban taklalı falan oynuyor ama yüksekten alıyor biraz. Beyaz başlattığım beyaz yeni başladı ya daha. Ne bok yediğini o da bilmiyor. Bir salak salak hareketleri, bir giriyor sefere bir şeyler. Neyse başlattım falan, seviniyorum böyle. İyi diyorum. Ondan sonra bak nasıl iniyor beyaz. Gök nereye gitti? Neyse çıkar o da şimdi bir yerden. Neyse dostlar kuş kayboldu, yok. Dedim herhalde gitti. Kayboldu. Birisi yedi kuşu. Ertesi gün oldu kuş. Kuş kendi kendine geri geldi arkadaşlar. Bir baktım sabah öğlen. Sabah da yok. Öğlen baktım. Aklımda iki üç tane ihtimal var. Biri ya bunu bilmeyen birisi yakaladı kuşu pencere önünde falan.
E, aldı. Baktı ayağında markası var dedi, göndereyim sahibine dedi, geri sabah saldı. Ya da bir e, kardeşimiz yakaladı. Sonra üzüldü benim benim adıma, geri saldı. Çünkü a, benim kuşum çatıya çıktım ta. Çatıdan bütün çatılara baktım. Nerede acaba bu kuş diye. Çatılarda falan yoktu. Pencerelere baktım, gezdim, dolaştım, aradım, bulamadım. Biri benim kuşu yedi dedim. Aa, yememiş inşallah kuşun nasibi bizdeymiş. Bugün dinlendirmeyi aldım arkadaşlar. Şöyle güzel güzel oturtturmaya başladığı zaman kuş seferlerini sizlerle inşallah paylaşacağım. Başına bir iş gelmezse tabi. Bu şekilde yenmezse kuşumuz. Bir şekil olup yenmezse. Dostlar beyaz takkalım da bu bak. Kuşu bir kaldırırsam kendini askıya da alır. Nerede? Bak. Bak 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 askıya alıyor kendini, gördün mü? Yani bu daha teke düştüm düşeceğim hareketleri bak. Düştüm düşeceğim yani. Beni biraz daha uçur abi diyor sadece. Bugün işte yakaladım. Hiç yem vermedim abi. Sabah az bir şey ölmeyecek kadar bir yem verdim. Normal rutinine döndürmeye çalışıyormuş. Çünkü iki gün buraya gelemedi. İki gün boyunca buraya bir gelsin. Ondan sonra bakacağız bir hal çaresine. Durumuna göre bir şeyler yapacağız. Havada kuşum var daha da inmesini bekliyorum. Geldi o da. Benden mi ürküyorsun lan yoksa? Şu beyaz yesin de arkadaşlar. İyicene bir kendine gelsin. Onu da düzeltelim. Şu toparlasın kendini bir. İnşallah düzelir ya. Evet sevgili dostlar. Şimdi kuşumuzu indirdik. Kuşlarımız indi. Bunlar burada böyle güzel güzel yemini yesin. İki tane damızlığım var dışarıda. Bunlara şey yapsın diye hani. Hedef, hedefçiliği öğretsin diye. Full hedefte yemliyorum. Hedefteki e, şeyimi, kumumu eliyorum. Şuradaki yavruları size göstermiştim videonun başında. Aşağıdakilere bakın. Merak eden kardeşlerim var. Kızıyorlar sonra bana, abi niye göstermiyorsun falan diyorlar. Bas. <sighs> Bakın burada bir tane beyazımız var. Maşallah büyüyor.
Çok güzel oldu. Bozumuz burada. Burada yavrusu var. Yavrusunu göremiyorsunuz değil mi? Hadi bir de flashla bakalım. Şöyle eski kümesler gibi. Bu da babası. Şu, e, şunun babası. Şu takkalı. Şunun da aynı zamanda babası oluyor. Onun da şu anda bir sürprizim var. Evet. Sizlere bir sürprizim var. This is the happy birthday. Bakın burada ne var? Bir tane gök takkalı geliyor arkadaşlar. <laughs> Bunlara da e, vitamin takviyesi falan her şeylerini yapıyorum dostlar. Ekstradan karışık yemlerini falan da veriyorum. Güzel baksınlar yavruya diye. Bak yemliğin içine sıçmışlar, görüyor musun? Hiç, hiç sevmediğim bir olay. Yemlik içerisinde dışkı yapmaları. Şunları zaten sabahtan yemlemiştim. Burada bir çift aramım var. Bir çift bozum var. Bir, bir tane de yanar dönerim var dostlar. Onları da gösteririm sizlere sonra yine. He. Ne diyorsunuz? He. Evet. Beşinci caddede. Yukarısında. He. Şş. Hadi. Sonra görüşürüz, konuşuruz. Ben video çekiyorum. Evet dostlar. Kuşlarımız bu şekilde. Genç kardeşlerimiz heyecanlı. Sürekli kuş soruyorlar. Hediye, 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 hediye. Başımın etini yiyorlar. Verdik ya birkaç kere hediye. Alışıyorlar. Ondan sonra sürekli hediye abi, hediye abi, hediye abi. Yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hediye olmayınca olmuyor. Yani sürekli ben buradaki bak kaç tane kuş var. Sayalım mı bir? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki tane kuş var, tamam mı? on iki kuş. Yani on iki kişiye verirsem ben ne besleyeyim oğlum? Hep, yani on iki kişiye hediye gider buradan. Yani bu yoldan geçene versem bitti kuşlar. Öyle şey mi olur? Yani bu işin bir adabı var. Hediye olursa ben zaten söylüyorum, sesleniyorum size. Selam verin geçin. Abi nasılsın deyin, iyiyim diyeyim. Yani hediyelik kuş var mı diye sorunca siz olunca söylemiyorum ya. O olsa söylerim, derim ki gel. Gel vereyim. Ama yok, yapacak bir şey yok yani. Olmayınca olmuyor. Bak. Ala yeni geliyor daha. Alanın inişe bak.
He. Geldin, ne oldu? Yeminlerini verdik abi biz bunların. Sana yem kalmadı reis. Nasıl yapalım? E, bu, bu arada arkadaşlar kuşların çoğu erkek bak. Erkekleri sayayım mı? Birinci erkek, ikinci erkek, üç erkek, dört erkek, sonra beş erkek, altı erkek, altı yedi tane erkek var diye düşünüyorum ben tabi, cinsiyetleri belki dişi de çıkabilir. Ben böyle diyorum mesela, geçenlerde bir kuşa dedim şu, şu kuş erkek dedim. Durun şu alayı içeriye alalım da sonradan geldi ya. Bu kuşu içeride yemleyeyim ben. Of, geç geç. He, oraya geç geç. Çık dışarı çık. Çık. Ala sen de geç. Alacığım. Şşt, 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 şşt. Lan çık. Heh, şöyle geç. Alaya şimdi yem vereceğim. Korkuyor, tırsıyor. Bakın onun kursağı kadar şuraya yem bırakacağım şimdi. Hah. Yesin. Ye oğlum hadi. Ne oldu? Korkuyor la. Yemiyor. Can derdine düştü. Neyse biz uzaklaşalım bir yesin de. Ben kayboldum. Yemeye başladım mı? Yok. Yemezsen yeme. Orada kal o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şunları ben bir içeriye koyayım artık, gideyim yemeğimi falan yiyeyim. Açlıktan öldüm ya. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.